Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, ortada bir sessizlik var. Sizler de merak içerisindesiniz. Neden bu sessizlik diye. Ee, tabii ki bilgi almak istiyorsunuz. Değerli arkadaşlar, Cuma gününe kadar, Cuma gününe kadar kamu çerçeve protokolunda hükümet tarafının teklifini hep beraber göreceğiz. Cuma gününe kadar. Yani yarın öbür gün de olur, Cuma da olur. Yani Cuma'yı aşacağını zannetmiyorum. Teklif gelecek. Ve bu teklif geldikten sonra da e, ilk teklif olduğu için hükümet tarafının, yani e, yirmi yedi Şubat'ta baz alırsak dördüncü toplantı e, olacak bu. E, bir teklif dördüncü toplantıda geliyorsa burada bir sorun vardır. Bir Ali Cengiz oyunu vardır. Sizler de bunu hissediyorsunuz. E, biz burada neyin mücadelesini veriyoruz? Kamu çerçeve protokolü bir an önce imzalansın ve sizler de şu mali olarak mağduriyetinizden kurtulmuş olasınız. Çabamız e, bunun için bizim. Şimdi <clears throat> kamu çerçeve protokolü adına size önemli bilgiler vereceğim. Bakın, kamu çerçeve protokolünün bağlayıcılığı yok arkadaşlar. Ve kamu çerçeve protokolünü bu sarı ağalar imzalamak zorunda da değil. İmzalamak zorunda değiller yani. Mevzuat ve yasaya göre konfederasyonlar isterse imzalamaz. Yani kamu çerçeve protokolü ille de şarttır, kanunen imzalanacaktır diye bir durum söz konusu değil. Sarı ağalar der ki imzalamıyorum ki biz bunu bekliyoruz. Bu cumaya kadar mesela çıkın ortaya, biz imzalamıyoruz deyin ya. Nedir ki oyalıyorsunuz sizler? Yapmıyoruz deyin. Bırakın sendikalar kendi mücadelesini versin. Yetkili sendikalar da bir K Ç P tutturmuşlar. Onun arkasına sığınmışlar, böyle bekliyorlar. Oradan rakam çıksın ki işte bağlayıcı olmasa bile onu alacaklar. O rakamı TİS'e yapıştırmak için bekliyorlar böyle. Siz niye sendikasınız? Kamu çerçeve protokolünün adına bu sarı ağalar açıklama yapıyor. Gerekirse greve gideriz. Ya arkadaş, bunlar nasıl sendikacı olmuş ben anlamıyorum ya. Ya bunları kim sendikacı yapmış ya? Kim bunları desteklemiş?
Kamu çerçeve protokolünde konfederasyonların grev hakkı yok ki. E varsa söylesinler. Yok grev hakları. Zaten bunların toplu sözleşmesi adı altında da bunu imzalamıyorlar. Toplu sözleşme yetkisi de yok bunlarda. Konfederasyonda. İşte zamanında uydurdular bir kamu çerçeve protokolü. Ana hatlar, e, hani haklar için bir ana çerçeve yaptılar. Orada kendilerince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bu sarı ağalar hani işi ağırdan alıyorlar. Sizler de farkındasınız zaten. Geçtiğimiz videolarda da size bahsetmiştim. Tarih veriyorlar. İşte Temmuz sonu ne kadar vaktimiz var demişlerdi. Size açıklamıştım. Dinleyen dinlemişti o videolarımı benim. Böyle bir şey de söz konusu değil. Ya arkadaşlar, burada yapılması gereken ne biliyor musunuz? Sendikalarınıza bastıracaksınız kardeşim. Toplu sözleşmesini imzalasın. Bu kadar basit ya. Bakın şu an arabulucu seviyesine gelmiş olan toplu sözleşmeleri var. Arabulucu seviyesinde şu an. E bir yirmi gün falan o sürecek arabulucu. Ondan sonra grev. Ondan sonra grev. Siz kamu çerçeve protokolü ne peşine takılmış gidiyorsunuz? Korkaklar. Arkadan korkmuşsunuz, silmişsiniz. Ha, K Ç P. K Ç P'den bir rakam çıkarsa onu alırız. E niye yetkilisiniz? Niye sendikasınız? Konfederasyonların toplu sözleşme yapma yetkileri yok ki. Artık bu konuya da değinmek istedim. Nedir ya bu K Ç P, K Ç P? Bırakın lan K Ç P'yi. Siz toplu sözleşmenizi yapın. Dediğim gibi arkadaşlar, kamu çerçeve protokolü imzalanmak zorunda da değil ya. Çıksınlar açıklama yapsınlar sarılar, konfederasyonlar. Biz imzalamıyoruz. Kamu çerçeve protokolünü la yokuz. Ya deyin çekilin bari ortadan da. Sizin bu dıdılarınız bari elini taşın altına koysun da toplu sözleşmeleri bir an önce imzalasınlar. Gündem K Ç P, K Ç P, K Ç P. Tam midemiz bulandı lan K Ç P, K Ç P. Arkadaşlar bakın dediklerime çok dikkat edin. Bunlar önemli bilgilerdir. Oturun imzalayın lan, nedir K Ç P'ye takılmışsınız? Ha, Sağlık Bakanlığı arabulucu sürecine girdi. E ne yapmaya çalışıyorsunuz? Niye toplantı yapmıyorsunuz? Sen bir sendikasın. Niye oturmuyorsun, imzalamıyorsun, bantlamıyorsun?
Yazıklar olsun yani. Bu kadar işçi, bu kadar emekçi. Bir K Ç P adı altında perişan olmuş. Sarı Ağa'nın birinin efendisi de kalkıp acelemiz yok, acelemiz yok diyor. Öyle bir göbek yapmışlar ki. Kral gibi saltanat yaşıyorlar. Yani saltanat içerisindeler yani. <clears throat> Değerli emekçi kardeşlerim, bakın, her şey mücadeleyle olur. Ben bu konuları niye size anlatıyorum? Bunları bilin diye bu bir. Bak ikinci olarak, bak ben Ankara'daydım, şu an Anadolu'ya geçtim. Ee, hani bir ara böyle çok kopuk kaldık, öyle diyeyim ben size. Geçtiğimiz gün iki tane video attım. Bir İstanbul'da yaptığım miting, bir de Ankara'da yaptığım miting. Doğru dürüst izleyen olmadı. Doğru dürüst izleyen olmadı. Bu videoları ben niye size atıyorum? He? Ben kalkıp gelin bize üye olun diye hiç dediğimi duydunuz mu? Dikkat edin ha bakın. Demedim. Her şeyin bir zamanı var dedim. Önce bilinçlenin. Ben bu videoları niye atıyorum? O tayin mitinginde niye orası dolup taşmayaydı? Ha? Niye bir gündem olmayaydık? Şimdi bu kafayla gidersek, ben sizler için haykırıyorum orada, o video izlenmiyor bak. Birileri on kere size parayla ilgili bir şey dese, aynı şeyi dese on bin kere izliyorsunuz ya. Bilinçlenelim ki iki sene sonra yine aynı bu sorunları yaşamayalım diyorum ben. O yüzden size açıklama yapıyorum. Ne oldu? İki sene sonra da yine aynı bu tabloyu yaşayacaksak ne anlamı kaldı o zaman bunun ha? Niye bir şeyleri değiştirmek için mücadele etmiyoruz? Niye birlik beraberlik içerisinde hareket etmiyoruz? Bu nasıl bir zihniyettir ya? O yüzden ben hep derim, onurlu emekçi kardeşlerimin yüreğinden öperim. Elinde telefon, oyun oynayanlar var, dizi izleyenler var. Lan iş hak aramaya geldi mi var ya, kayıp. Hani derler, klişe olmuş artık. Bir hak alındığı zaman da bankamatiğe önce onlar koşar. Utanmadan da koşarlar ha. Utanma olsa zaten bunu yapmaz. Öyle ortada durup boş boş durmaz yani. Buradaki yorumlara baktığımız zaman insanın vicdanı sızlıyor ya. Zor durumda olan. Ya düşünün ki <clears throat> yani işçiler çalışan yoksullar olmuşlar ya. Kamu işçileri çalışan yoksul olmuş ya. Bu bir ayıp değil midir ya?
O yüzden benim videolarımı dikkatle takip edin. Bak çıkıp konfeder o imza atacak olan birisi çıkıp orada açıklama yaptı. Bak duruyor o videoda. Bir kanalda. T V kanalında. Greve gideriz dedi ya. Düşük çıkarsa greve gideriz dedi. Ve ben de diyorum. Sizi kim sendikacı yaptı? Ve aslanım. Bak şube başkanlarınız, yönetim kurulunuz izleyen varsa gelsin delikanlıca burada bir yorum yapsın. K Ç P adına konfederasyonların grev hakkı var mıdır yok mudur? Yoktur, yoktur. Utanmadan o kameralar karşısında greve gideriz diyorsunuz ya. Grev yapma hakkı sendikalarındır. İş kollarındaki sendikalar greve gidebilir. Türkiye kamuoyuna bu açıklamaları yaparken hiç utanmıyor musunuz? He? Bu nasıl bir bilgi birikimdir? Siz nasıl bir sendikacısınız ya? İşte içinizde kırk senelik sendikacılar var ya. Ben birkaç yılda kendimi geliştirmeye çalıştım. Kanun okuyorum, mevzuat okuyorum, sendikalar kanununa bakıyorum. Ya bunları dinlediğim zaman aptallaşıyorum ya, diyorum Allah'ım bu nasıl bir şeydir ya? <clears throat> Değerli arkadaşlarım, yetkili sendikalara baskı yapıyoruz, tamam mı? Atın K Ç P'yi kenara ya. Yerim K Ç P'sini ya. Ortada Ali Cengiz gibi bıdı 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 geziyorlar. Yoktur, odur budur. Millet de bunların ağzının içine bakıyor. K Ç P imzalanmayabilir de ya. Çıkın delikanlı gibi imzalamıyoruz deyin lan. Biz yokuz deyin ha. Bırakın da sendikalar. Sendikalarda da zaten zerre kadar sendikacılık ruhu olmuş olsa. Lan nedir K Ç P? Otur. Sen sendikasın lan, yetki almışsın. TÜİS'le otur çatır çatır yap pazarını. Al çocukların hakkını bir an önce. Birbirinizin arkasına sığınmışsınız. Kamuoyunu oyalıyorsunuz. İşçileri kandırıyorsunuz ya. Ayıptır, yazıktır, günahtır ha. <coughs> Ben Huzur Sağlık Sendikası Genel Başkanı Şeref Buldum. Sendikacılık ruhunu geri getireceğiz. Geri getireceğiz arkadaşlar. Buradaki dediğim gibi o yorumları gördüğüm zaman benim içim sızlıyor. Fakat bunlar o kadar umarsız ki, tamam mı? Umurunda değil ha. İşçiler umurunda değil ha bunların. Hep algı, hep algı, hep algı.
Unutmadan <clears throat> bu akşam bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Ee, hani olası toplu sözleşmelerinden gelecek zam oranlarına göre bunu çok merak ediyorsunuz. Yine daha detaylı, analizli bir geriye dönükleri ne kadar alırsınız? Ee, çünkü kamuoyunda da yanıltıcı bilgiler var. Kafanız karışıyor bunda da. Ee, yani bu akşam kuvvetle muhtemel çekeceğim yani. Öyle gözüküyor. Bir aksilik, bir hastalık çıkmazsa. Ee, bununla ilgili de e, size hani belli rakamlarda örnekler vererek ne kadar geriye dönüp toplu alacaksınız, e, bu açıklamayı da yapmış olacağım. <clears throat> Ee, evet arkadaşlar, umarım bir şeyleri farkına varmışsınızdır. Tavsiye edin bizi, tavsiye edin. Bakın öyle gereksiz gereksiz hep para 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 diyen sendikacılar var, kanallar var. Ya arkadaşlar bu kısır döngüden bir çıkalım ya. Şu kısır döngüden bir çıkalım ya. Ya hak nedir, hukuk nedir, K Ç P nedir, TİS nedir, sendikalar kanunu nedir, senin hakkın nedir? Bunların üzerinde yoğunlaşalım ki bir dahaki dönem bu aynı sorunları yaşamayalım. Aynı yerde takılmayalım. İnşallah bir, bir iki saate kadar, hadi bilemedim üç saate kadar e, geriye dönükler adına da video atacağım. En azından seviyorsunuz bunu. İçiniz rahatlıyor biraz. Öyle diyeyim kardeşlerime. E, görüşmek ümidiyle arkadaşlar.